Come in.
We also have
Ayarı oynamışız. Şuradan bir aradan şey yapabilirsen manuel yukarıda ayarı var. Elektrik ayarı.
Lambaları aç. Lambalar açık hocam. Ondan da etkisi var.
Biraz oynanması gerekiyor.
Hafifçe oynanması gerekiyor.
Üstteki hafif oynansa bunu düzeltir. Kim var ya oraya?
Ses denemesi yapabilir misiniz arkadaşlar?
Bir ses denemesi yaparsanız kulaklıklar çalışıyor mu?
Hocam
Okay.
Sound control, can you hear me?
Can you hear?
Sound control. Yes, can you hear me, sir?
Evet, değerli arkadaşlar. Evet, hadi bakalım siz de
Okay, we can't hear for voice control. Dr. Kernberg, can you hear me?
Everybody is okay? Evet. Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
Dear guests, we would welcome you all.
Kernberg günleri 2 ve 3'ü birlikte yapmak üzere buradayız.
We are here to organize Kernberg Days 2 and 3 together.
Biraz işitme problemi var. Cihazını değiştirme ihtiyacı hissediyor. Okay, no problem. İşitmekte zorlandığı için kulaklık için farklı bir cihaz var. Onu takmak istiyor.
So we
Nasıl? Bir daha kontrol eder misiniz? Söyleyin. Şimdi. Evet. Duyamıyorum ya.
Şöyle konuşsam sesim geliyor mu acaba?
Evet, şu anda az geliyor.
Sesim geliyor mu? Az geliyor. Biraz bağırarak konuşayım isterseniz.
Biraz daha ses. Evet.
Az
Hangi mikrofondan konuşuyorsunuz?
Ben konuşuyorum.
Ses çok az geliyor.
Yine az geliyor.
Speaking also loudly. I think there's some sort of interference.
Trying to do my best. No?
Now
Not, yes, you can see me now. Okay.
Bakacağız buraya ablacığım ya.
Biz bir şey yapmadık ama. <laughs> Yes, you can.
Hocam ses denedik beraber.
Kulağıma gelen sesi yükseltin diyor beyefendi.
Bu kulaklığın oradan belki voice'u
Hayır hayır. Tamam yok.
Okay, now I'm speaking still. I will be speaking on and on. Let's see how the sound changes and if there's any improvement. Heh, Menekşe Hanım şimdi şeyi söyledi, kulaklıktan ayarlamayı söyledi. Bir bakalım. Ha, açıkmış zaten.
Sor bak, merkez duyuyor mu sor bak.
Tamam. Is everyone able to hear me? Is my voice clear? Yes? Okay, great.
Ama hocam
Okay, biz oynamayız zaten onlarla hiç.
çok az yankı var.
Okay.
Sorun değil.
Tamam yok.
Peki hocam.
You're able to hear us. Great.
Kapatmışlar ya, inanamıyorum ya.
Antalya'da Antalya together with Kernberg and
Our dear staff members played with the
Kulak.
settings of the voice system.
Değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz.
Dear guests, welcome you all.
Teknik aksaklıklardan dolayı özür diliyorum.
We apologize for these technical problems.
Aktarım odaklı psikoterapinin ikinci basamağı
The second and third steps of transference focused psychotherapy will be organized intensely in the following 6 days, and we hope you will begin supervision studies next.
İlk defa bu yabancı konuklarımız var.
We have foreign guests here who have begun this training program for the first time, and I would like to welcome them too.
Onlara hoş geldin diyoruz. Yabancı arkadaşlarla
I would like to describe the use of these headphones.
Düğmesi var.
There is on-off button here.
Ses ayar düğmesi var.
There is sound adjustment, and there is channel search.
Kanal tarama var.
There are 6 channels.
Veyahut da
You can hear my or the translator's voice from one of them. You need to hear red channel.
eğer yakalayan kanalda lazım. Cızırtılı ses olmaya başladığında yetersiz demektir.
If you hear sound distortion, you would be running out of battery.
Kaynaklanıyor.
So please contact with our staff member to replace your battery.
Personelimiz Görüyorum kırmızıları yanan bu şekilde kırmızı.
I see.
Please put mine a little softer, just a little bit softer.
Okay. I see red lights on the headphones. These imply battery is running low.
Ses yüksek gelirse kendiniz buradan sesi düşürebilirsiniz.
If the sound comes
Sesi kısarsan otomatik kısık konuşursun. Sesi kıs istersen daha kısık konuşursun. Soft diyor ya.
Ben bağırmayabilirim aslında.
Ha, tamam.
Tamam.
Okay.
Okay.
Okay. Ben sözü fazla uzatmak
So I would not like to talk too much, and I talked enough already.
İki gündür Antalya'da yoğun bir çalışma
Kernberg has worked intensely in Antalya. We listened to him with great pleasure, and he will go in detail with his presentation that he presented there.
yaptı. O sunumu
You know, we had organized the first step of transference focused psychotherapy training with John Clerkin last year, and Frank Yeomans will be here with us in the afternoon, and we will continue with Yeomans after Sunday.
Falan geliyor.
Here we are incredibly honored to see among us the greatest living theoretician and clinician in our field.
Atıf yaparak
In our talks yesterday, he has referred to his wife
35 yıllık arkadaşım, dostum, meslektaşım diye ifade ettiği
as his close companion and colleague and of 35 years, and so I want to thank her as well.
Güzel bir toplantı olacağını umuyorum.
I hope that it will be a very nice meeting. Thank you. Here we are.
Thank you very much.
Çok teşekkür ederim bu güzel giriş sözleriniz için. Beni iyi duyabiliyor musunuz? İşe yarıyor mu bu? Çalışıyor mu? Tamam.
We have conferences in the morning
Sabahtan iki konferansımız var.
discuss case material.
Sonra da vaka materyallerini tartışacağız öğleden sonra.
I would like to start out with
Başlamak istediğim yer
about personality,
kişiliğe dair genel bir bakış,
the components of personality,
kişiliğin tanımı ve bileşenleri, kişilik bozukluklarının tartışılması,
disorders, something about the etiology of personality disorder,
kişilik bozukluğunun etiyolojisine dair bir şeyler konuşmak, kişilik bozukluğunun sınıflandırılması.
and in my second presentation,
Sonra ikinci sunumda
psychoanalytic object relations theory
psikanalitik nesne ilişkileri kuramından bahsedeceğim.
understanding personality disorders,
Kişilik bozukluklarını anlamak için temel bir çerçevedir.
the basis for the specific treatment that we have developed.
Ve geliştirdiğim özel tedavi için, yani aktarım odaklı tedavi için de temel bir çerçeve sunmaktadır bize.
First of all, the concept of personality. What is personality?
Kişilik kavramından bahsedelim önce. Kişilik nedir?
A global concept, an umbrella concept
Küresel bir şemsiye, bir çatı kavramdır.
all psychological individual.
Bireyin bütün psikolojik işlevlerini içerir.
It is an psychological system which has some basic components.
Örgütlü bir psikolojik sistemdir. Ki bu sistemin bazı temel unsurları vardır. Bu unsurlar, bu bileşenler mizaç,
Temperament, character,
karakter,
identity,
kimlik,
internalized value systems,
içselleştirilmiş değer sistemleri ve bilişsel potansiyel, yani zekadır.
cognitive potential, intelligence. What is temperament?
Mizaç nedir?
Temperament is the general psychological reactivity of the organism.
Mizaç, genel psikolojik reaktivitesidir organizmanın.
It is determined by genetic factors
Genetik faktörlerle belirlenir.
available and present from birth on.
Doğumdan bu yana yapısal olarak orada bulunan genetik faktörlerle belirlenir.
Psychological reactivity refers to reactivity in the cognitive realm,
Psikolojik reaktivite, bilişsel alandaki reaktiviteye, duygulanım alanındaki ve davranış alanındaki reaktiviteye göndermede bulunur.
affective realm. Nurses who take care of the delivery of babies,
Bebekleri doğuran hemşireler
babies are born with a different personality.
bebeklerin farklı kişilikler olarak doğduğunu çok iyi bilirler mesela.
Quiet and happy, others are fussy, others are nervous and alert.
Bazıları mutludur, bazıları gürültücüdür, bazıları sinirlidir, daha tetiktedir.
And of the various aspects of reactivity, affective, cognitive, behavioral, the most important one is the affective reactivity.
Ve reaktivitenin çok çeşitli yönleri vardır. Duygulanımsal, bilişsel, davranışsal gibi. Bunların içinde en önemlisi duygulanımsal reaktivitedir.
Affective reactivity refers to the activation of affects, the threshold of affect activation, the intensity of affect activation, the rhythm
Duygulanımsal reaktivite, duygulanımların etkinleşmesine, aktive olmasına göndermede bulunur. Bu duygulanım etkinleşmesinin aktivasyonunun yoğunluğu ve ritmi,
affect activation and deactivation. The importance of affect is that they are the primary motivational system.
duygulanımın önemi
The baby's biological needs are communicated in the central nervous system via the hypothalamus.
temel motivasyon sistemi olmasıdır. Bebeklerin biyolojik ihtiyaçları merkezi sinir sistemi tarafından iletilir. Hipotalamus tarafından yoluyla.
It addresses the limbic system of the brain, and the limbic system activates types of basic affects.
Bu da beynin limbik sistemini ele alır. Bu limbik sistem iki temel tip duygulanım uyandırır.
Positive, rewarding affect of happiness, excitement, curiosity, euphoria,
Olumlu, ödüllendirici duygulanım, işte mutluluk,
and negative affect,
merak, neşe gibi, heyecan gibi ve negatif duygulanımlar, kızgınlık, öfke, korku, tiksinme.
irritation, rage, fear, disgust, anger. When the baby experiences organismic dysregulation, lowering of blood sugar,
Bebeğin organizmadaki düzensizliği deneyimlemesi, kan şekerinin düşmesine
also experiences transmitted thalamus.
deneyimlemesi, bunların hepsi hipotalamus üzerinden iletilir
Via the hypothalamus, communication to the limbic system activates negative affects.
ve hipotalamus yoluyla limbik sisteme iletilen durumlar negatif durumları uyarır, aktive eder ve böylece bebek negatif duygulanımı ifade etmek için ağlar, acı çektiğini gösterir ve anne gelip onunla ilgilenir.
Negative affects expressed, the baby cries, the baby gives indication that it's suffering, and the mother comes to take care. Affects are motivators of behavior.
Böylece duygulanımlar
Affects are either positive, rewarding one towards something that produces pleasure, The baby at rest is happy as an affective reaction of sensuous pleasure, gratification, and euphoria.
davranışları motive eden etkenlerdir. Burada haz üreten bir duygulanım olduğunda bebek mutludur. Neşe, mutluluk gibi hisler görürüz.
And when the baby is hungry, looks for those kind of experiences. The baby is pain, communicates affect of anger, irritation, rage, all of it mixed to some extent, and mother is alerted that something needs to be done.
Bebek aç olduğunda böyle duygulanımlar arar. Açsa veya acı içindeyse içinden gelen bir iritasyonu iletir ve anne bir şeyin yapılması gerektiğine dair uyarılır.
Are complex biological and psychological structures.
Duygulanımlar karmaşık biyolojik ve psikolojik yapılardır.
They are psychopathological structures.
Psikofizyolojik yapılardır.
Really a bridge between biological functioning and psychological functioning.
Gerçekten bir köprü oluştururlar biyolojik işlevsellikle psikolojik işlevsellik arasında.
They are constituted by a basic subjective experience.
Onları oluşturan temel bir öznel deneyimdir. Haza dair
And the affects can be clearly divided into positive and negative
ve duygulanımlar gerçekten pozitif ve negatif olarak ayrılabilirler.
pleasurable or unpleasurable nature.
Haz veren, hoşa giden veya hoşa gitmeyen doğaları bağlamında.
Second, have certain neurovegetative discharge processes varying affect
İkinci olarak duygulanımlar belli nöro ve vejetatif boşaltım yolları vardır.
and reflect the neurotransmitters that are activated for each particular affect.
Çeşitli duygulanımlar bakımından ve nörotransmitterleri yansıtırlar.
There are specific neurotransmitters
Her bir duygulanımda uyarılan nörotransmitterleri uyarırlar ve
that are involved in affect activation, and each affect has its own specific neurotransmitter and a structure of the brain.
belli nörotransmitterler belli duygulanımların uyarılmasında, uyandırılmasında etkilidir ve etkindir. Ve beynin yapısında bu nörotransmitterlerin belirli özellikleri etkilidir.
For example, the amygdala in the case of activation of negative affect, rage, anxiety.
Mesela amigdala öfke, anksiyete gibi duygulanımların kontrolünden ve bunlara dair etkide bulunmasından sorumludur beyinde.
Affects have activation of specific neurotransmitter of specific areas of the brain,
Belli nörotransmitterler beynin belli noktalarını uyarırlar ve
discharge process, and additions in the infant's behavior,
bebeğin davranışındaki görünümler
and a specific facial expression.
ve belli yüzsel ifadeler.
It was Darwin who discovered
Bu nörotransmitterlerden etkilenmektedir.
mammal
Ve memeli türlerde, hayvanlarda
determined facial expressions
yüz ifadeleri, karakterleri o türün bütün bireyleri için geçerlidir.
of that species.
Darwin bunu köpeklerin durumunda açıklamıştır ve onun tanımlaması bu özel yüz ifadelerine dair, yüzsel duygulanım ifadelerine dair söylediği
Dogs of affects of Silvan Tomkins,
Silvan Tomkins'in modern duygulanım teorisiyle örtüşmektedir.
the facial expression of affect
Yüzdeki duygulanım ifadelerini
of the genetically determined inborn
genetik olarak belirlendiğini söyler.
by mother,
Ve bu genetik faktörler anne tarafından okunur ve bebeğin duygulanımını anne derhal anlar.
expression
Bunu sağlayan psikomotor ve yüz, psikomotor işlevler ve yüz ifadeleridir. Anne
when the child has a certain expression,
çocuğun belli bir yüz ifadesi olduğunda, belli sesler çıkardığında çok iyi, mükemmel bir şekilde bilir bebeğin ne hissettiğini, mutlu mu bebeği yoksa mutsuz mu diye.
So we have an inborn capacity.
Yani doğuştan gelen bir kapasitemiz vardır duygulanımları ifade etmek için yüz ifadesinde ve bunu okumak için de aynı zamanda diğer insanların yüzlerindeki duygulanımı okumak için de
Attunement,
yüz içimiz doğuştan gelen bir kapasite vardır. Uyumlanma dediğimiz şey burada doğuştan gelen bir kapasitedir gerçekten.
ability, expression in other
Başka insanlardaki duygulanım ifadelerini okuma kapasitesidir. Yani duygulanımlar,
psychomotor discharge processes,
psikomotor boşaltım süreçleri, yüz ifadeleri ve aynı zamanda bilişsel bir etkisi de vardır. Bilişsel bir çerçevesi de vardır. Duygulanım aktivasyonu limbik sistemdeki
with the prefrontal and orbital
prefrontal ve preorbital korteksle bağlantılıdır. Böylece
orbital and prefrontal cortex
orbital ve prefrontal korteks
integrate perception,
algıyı bütünleştirir,
sensorial and
bilişsel ve duyuşsal tasarımlarla bütün o durumlara dair ki o durum duygulanımın aktif olduğu durumdur ve böylece duygulanımla
the total immediately connect condition
çevresel koşullar doğrudan birbirine bağlantılanır biliş tarafından. Bebeğin negatif duygulanımı karanlıkla bağlantılandırılır.
nobody
Kimse yok orada, tamamen yalnız olma durumuyla bağlantılandırılır biliş tarafından. Bebeğin meme emerkenki zevki, bebeği, o memenin algılanması sıcaklık hissiyle bağlantılandırılır.
Light. It is a total experience that
Bütün bir deneyimdir. Bütün duyulara ve bilişsel yönlere dair de bütünsel bir deneyimdir.
and cognitive. So
Bilişin bir araya getirdiği duygulanım ve duyusal deneyimlerden oluşur.
frames,
Bu bilişsel çerçeveler
package,
ve bu bütün paket, öznel deneyim,
experience, intentional behavior,
yönelimsel davranışlar, düşünceler, uyarıcılar,
vegetative discharge, psychomotor discharge,
uyarılar, psikomotor boşaltımlar, bilişsel çerçevelendirme, yüz ifadeleri, bunların her biri temel
attitudes of anxiety,
duygulanımları temsil eder. Özellikle anksiyete, öfke, tiksinme,
curiosity,
merak,
euphoria,
coşkunluk, mutluluk, depresyon.
happiness, depression. We add sexual experience,
Ayrıca cinsel uyarılmayı da ekleyebiliriz buraya.
least of all affect,
Ki bunların en az çalışılan budur içinde.
very crucial one, development of the individual.
Ama çok önemli olduğu görülür ve bilinir bireyin gelişiminde.
Erotic activation,
Erotik aktivasyonla bağlantılı belli deneyimler, duygulanımlar vardır. Daha önce bahsettiğimiz duygulanımlara ek olarak.
temperament,
Yani şimdi mizaç,
the expression of the affective disposition,
duygulanımsal eğilimin ifadesidir ve genel afektif reaktivite de ifade edilir ve anne ile bebeği birbirine bağlar.
the general reaction, the baby in
Bağlantı kurar aralarında. Anne ile ilişki kurarken bebek
mother's response,
annenin tepkilerini
the activation of the attachment system.
bağlanma sisteminin aktivasyonunda bulur.
Really, they are
Duygulanımlar gerçekten her biri birbirinden farklıdır.
not active
Ama
alone, just anxiety.
sırf anksiyetede mesela aktive olmazlar. Genellikle bir kombinasyondurlar.
Are
Birkaç duygulanımın bir kombinasyonudurlar.
of pleasure or pain.
Aynı haz veya acı çizgisi içindeki birkaç duygulanımın kombinasyonudur ve bu tür duygulanımların kombinasyonu belli bir genel işlev
A particular general environment.
so that affect
Çevreye dair genel bir ilişki kurma biçimiyle ilgilenir bu kombinasyon ve belli temel sistemler oluşturur bu duygulanım kombinasyonu.
constitutes basic these or
Bu sistem hali hazırda biyolojik eğilimleri ve
biological psychic experience. The basic psychic,
psişik deneyimleri içerir.
the search and gratification,
Arayış ve tatmin,
mother,
anneye yakın olma
anxiety when that is not possible.
ve bu olmadığında anksiyete durumu.
Attachment system,
Bağlanma sistemi
a potential for separation panic. When
ayrılma paniği için bir zemin hazırlamıştır.
another system,
Bağlanma gerçekleşmediğinde, tatmin edilmediğinde. Savaşma kaçma sisteminin aktive olması
sources of stimulation,
irite edici uyaran kaynakları
fight flight.
yoluyla olur.
Erotic system, which operates
Savaş kaç. Erotik sistem ki
from early infancy,
gizli bir şekilde erken bebeklikten itibaren